Tarihi bir günden hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihi bir yayın da var. Bu video bin beş yüz beğeniyi geçtiği anda E A'in bugünkü canlı yayınında hep beraber birlikte olacağız. Ben bu videoyu çekerken bile yayına altı saat var. Yani siz düşünün, çok az bir zaman kaldı canlı yayına. Bugün saat yirmi kırk beşte Team of the Season oyunun en baba, en büyük, en sonsuz oyunculu etkinliği geliyor. Tarihi anlar yaşanacak. Bugün de sizlere bu videoda da T O T S'la alakalı bilgilendirmeler yapacağım. Oyuna yüz dokuz genler geliyor. Neler neler geliyor. İnanılmaz. Akşam yayında hediye kodu da alacağız. T O T S hediye kodu falan. Yani manyak şeyler olacak. Herkes like atsın. bin beş yüz beğeni olduğu anda bugün ben yayın açmak zorundayım. yirmi kırk beşte yayına giriyoruz. Tam yirmi kırk beş. Abi inanılmaz heyecanlıyım. Çok felaket şeyler olacak. Etkinlik yarın geliyor. Yani bu gece geliyor. Yayın ya olacak. Sonrasında hemen gece etkinlik gelecek. T O T S salı günü geliyor. Ben perşembe bekliyordum. İnanılmaz heyecanlıyım o yüzden. Abone olmayanlar abone olsun. Bildirimleri açsın. Herkes bildirimini açsın. yirmi kırk beşte o yayın bildirimini alacaksınız. Like de atarsanız alacaksınız abi. Ve öyle böyle bir şey yok. Yani bugün bütün detaylara, her şeye bakacağız. Yayına da paket saklayacağım bu arada. Sizlerle birlikte yayında da paket açacağız ama yayın öncesi de ben paket açmak istiyorum. Yayın öncesi şimdi cevherli paketleri yayına mı bıraksak bırakmasak mı bilmiyorum. Artık Peach Beast etkinliğindeki ödülleri oyunculara da alacağız. Birazdan Team of the Season'la alakalı bütün bedavalarla alakalı olan bilgileri falan hepsini de sizlere vereceğim. Burada da neler varmış? üç yüz cevher, yüz elli cevher falan ödülleri var. Bunları da zaten yarın ve öbür gün alacağız artık. Elanga'mız da hazır olacak. Şimdi artık her şeye hazırız. Bütün puan hesaplamalarımız da var. Şuradan arkadaşlar puan hesaplarımı da göstereyim. Sıfırdan F C'de en son bin beş yüz kırk, Koray Madrid'de bin iki yüz elli, Risk Nedir'de bin altı yüz otuz varmış. Bunlar yayında çok detaylı göstereceğim her şeyi zaten ve daha da yükseldi zaten sonrasında. Arkadaşlar bu videoda o zaman ben uzatmalar paketlerini açayım. onar bin puanlık. Canlı yayına bunları bekletmeyelim. Canlı yayına cevherli paketleri, hesaplamaları falan bekletelim. O bir saat on beş dakika falan E A yayına geçmeden önce biz de öncesinde paketler falan açacağız. O araya bekletiyorum abi ben her şeyi. Bütün hesaplamaları yapacağız. Her şeyi yapacağız. Çok güzel şeyler yapacağız. Canlı canlı yapacağız hepsini. Herkes abone olsun, bildirimleri açsın. yirmi kırk beşte de ekran başına geçsin. Artık yemeğini yemiş, çayını kahvesini almış bir şekilde ekran başında. Artık abur cubur mu neyse ne alıyorsanız alın arkadaşlar. Hazırlanın yirmi kırk beşe. Herkes bildirimlerini de açsın. Şimdi de arkadaşlar dediğim gibi bilgilendirme yapacağım. Hızlıca uzatmalar paketimi açacağım. Dün muazzam bir coins kasma videosu geldi ve bu hesapta yedi buçuk milyar var. Diğer hesapta iki buçuk milyar var. Ve diğer hesapta da iki milyar var. Abi inanılmaz gerçekten. Yani böyle bir durum inanılmaz bir durum. Şimdi buradan da bir paketlerimizi açalım. Belki bir şeyler çıkar umuduyla on binler puanlık paketleri açıyoruz. Herkes like atsın, paket şansı artsın. Tots'ta daha da büyük şans yakalayacağız. yüz üç Gattuso iyidir abi. Satılabilir en yüksek oyuncu. Aldık. Hemen alırız. Hemen alırız. Satılabilir en yüksek oyuncu. Belki bir kırk elli milyon. Hatta daha fazla da edebilir. Bakarız arkadaşlar. Güzel oldu. Hatta direkt olarak değerine bakalım. Hızlıca sonrasında T O T S bilgilendirme yapacağım. Bu videoyu çok hızlı bir şekilde atmak istiyorum. Çok hızlı bir şekilde yapıp paylaşmak istiyorum. Çünkü akşam yayın var. Büyük bir yayın var. Bunu da hiçbirinizin kaçırmasını istemiyorum ve detayları da hızlıca göstereceğim.
Hemen paketleri açıp detaylara geçiyoruz. O sırada da like atmayanlar hala like atsın. Like bin beş yüzü geçtiyse de like atmaya devam edin. bin beş yüz olmuş, ben atmayayım demeyin ama bakın geçemeyebilir bin beş yüzü, kontrol edin aşağıdan. Etmişken like'ınıza da basın. yüzler, iki yüzler, üç yüzlerde de olabilir like. sekiz yüz, dokuz yüz hatta bin dört yüz doksan dokuz bile olabilir. Ve o, öyle olursa yayın açamayız. O yüzden like, abi yirmi milyon ya. yüz üç Gattuso yirmi milyon, saçma sapan bir durum. Tutalım elde, neyse belki bir işe yarar sonra. Abi yüz üç Gattuso da yirmi milyonsa biz buradan bir yüz beşlik falan bir piç piç oyuncusu çıkarmadığımız sürece. Abi Ruben Garcia da yirmi milyondur. Neves de, Neves alacağım. Yani ne, Ruben Garcia mı Neves mi? Hangisi daha değerli? Baksak mı ya? Değer mi bakmaya? Bir bakalım ama abi onlar da yirmişer milyonsa gerçekten saçma sapan bir durum oluyor abi. Gerçekten değerlere bak. Hızlıca tots bilgilendirmesini artık konuyu tots'a çevirmek de istiyorum. yüz üçler dolu dolu çıkıyor. Yani satılabilir en yüksek oyuncular dolu dolu çıkıyor. Çünkü değerleri yok abi. Yani inanılmaz. Değerleri yok. Neves'e de bakacağım. Şeye de bakacağım. Hemen yüz üç yüz üç yazalım. Diğer oyuncu Garcia'ydı galiba. Birisi Neves. Hemen bir Neves'e önce bakalım. Daha değerlisini alalım. Daha değerli olanı alalım biz. Yani çok bir fark yoktur. Hatta ikisi de yirmi milyon da olabilir ama belki böyle bir seksen milyonluk falan vardır. Şansa belki denk gelir. Onu kaçırmayalım diye bir bakıyorum. Yani Neves kırk milyon abi. Neves kırk milyon daha mantıklıdır muhtemelen. Garcia'dan daha pahalıdır. Zaten Neves'i tercih ederdim. Bakamıyor olsaydım, geri dönüp bakma şansım olmasaydı muhtemelen zaten Neves'i alırdım. Garcia evet yirmi milyonmuş. İyi, Neves en azından biraz daha böyle bir değerli. Yani en azından yirmi milyon değil. En ucuz değil. En ucuzunu çıkarmamışız en azından. Ki yüz üç de garanti çıkıyor diye bir şey yok. Güzel oldu. Bu fena değil abi. Bu gayet okey yani. Bir problem değil burada. Hemen günlük seçimlerden alalım onu da. Dediğim gibi cevherli paketleri falan akşam yayına saklıyorum. Yayında da bir sürü paket açacağız arkadaşlar. Hemen buradan da Neves'i alıyoruz. Ve sonra diğer hesaptan da paketimizi açıp hızlıca artık tots bilgilendirmesine geçmek istiyorum. Artık bir an önce. Hadi. Hadi abi hızlı bir şekilde şöyle tıklayalım. Hemen alıyorum. Hemen tümünü topla diyorum. Cevherler falan tots abi bu gece geliyor. E A Perşembe cevher dağıtacak. onar bin cevher, dokuzar bin cevher liglerden geliyor ya. Onu perşembe dağıtacak. O yüzden cevher de tutmamız lazım elde. Yani gerçekten biraz da sıkıntı yaşayabiliriz. Ya bu hesapta dört bin var. üç binini harcayacağız. Bu hesapta on bin var. Tamam, bu hesap iyi. Diğer hesapta da beş bin var. Yine üç bin harcayacağız. Yani illa bir on bin lig puanı verip bir iki bin beş yüz cevher yarınki tots için erkenden tots paketi açmak için harcamamız lazım. Burada da tam on bin on beş puan var. Hadi E A bir de satılamaz bir yüz yedilik bir oyuncu gelir mi ya? Ben en az yüz dört kesin çıkacağını düşünüyorum buradan artık ama. Ee, yüz beş Pele mi? Oha! Oha! Abi yani bir işe yaramıyor gibi ama Pele lan. Oğlum şaka mı bu? Oha! <laughs> Abi şansa bak, en az yüz dört dedik, yüz beş geldi. Ulan yüz beş bir piç bis gelse ama Pele Belki piç pislerden bile değerlidir. Gelin bir yüz beşlerin değer şeyine bakalım. Yani almak istesen ne kadar. Ya Pele bir yer oyunda inanılmaz değerliydi. Böyle saçma sapan çok düşük kartları bile değerliydi. yüz beş Pele ki yani zamanında çıkarsan bunu zaten abi. Yani hem kadroya da koyarsın hem şeye de koyarsın ama. Neyse yüz beşlik bir oyuncu daha oldu. Ben yeni takas sistemi geleceğini düşünüyorum. yüz dokuzlar geliyor biliyorsunuz oyuna. yüz dokuz reytingi yükseleceği için artık doksan dokuz değil de böyle uzatmalar sisteminin falan da tamamen değişeceğini düşündüğüm için yani ee, bir şeyler olabilir. Gerçekten bir şeyler olabilir. O yüzden Pele işe yarayabilir. Yani yüz ikilik oyuncular, yüz üçlük oyuncular. Şu an yüz ikilik oyuncuyla doksan dokuzluk oyuncu satılamaz hali aynı değerde. doksan dokuz oyuncu da takasla aynı şey veriyor. yüz ikide zaten başka bir yerde kullanamıyorsun. Ama abi o sistem değiştiği zaman işte işler birazcık değişebilir. Buraya da Pele'nin çıkması çok ilginç oldu. İşe de yarayabilir yani bu yüz beşlik oyuncular falan sonrasında. Bakalım yani şu anda herhangi bir takasa basılmıyor ama ben Pele'nin değerini çok merak ediyorum. Bakın yedi yüz milyon, bir milyar falan filan. Pele ne kadarmış? Pele dört yüz beş yüz milyar milyon değildir bence. Çok daha pahalıdır diye düşünüyorum Pele için. Yani Pele'nin fiyatını ben çok daha pahalı olabileceğini düşünüyorum. Ee, ama tabii ucuz da olabilir. Ben en son şaşırmıştım yani bekledi. Aa bak bir buçuk milyar abi. bir buçuk milyar yani en değerlinin böyle bir altında falan yok değilmiş. En değerlinin bir altında değilmiş. onuncu sırada yani yüz tane falan yüz beşlik oyuncu var herhalde. Hatta daha mı fazla var lan? yüz, yüzden fazla falan var galiba. Oğlum yüzden fazla mı var? Bilmiyorum yani yüze yakın var abi. yüz civarı bir şeydir bu. Hiç sayamam şimdi ama bir onuncu sırada falan. Ee, gayet iyi. Pele çıktı. Bir işimize şu an yaramayacak ama duruma göre biz yine de bakarız. Arkadaşlar o zaman hemen bir Tots bilgilendirmesine geçeyim. İlk olarak burada bir tane Tots bilgilendirmemiz var arkadaşlar ve bu Tots bilgilendirmesinde bazı şeyler gözüküyor. Bazı şeyler yaşanacağı görünüyor ve hemen bunları sizlerle beraber detaylıca bakalım. Herkes bu bilgilendirme için like atsın. Yayınla alakasız sadece bilgilendirme videosu için video eğer otuz bir beğeniyi geçebilirse arkadaşlar bu video, bakın otuz bir beğeniyi de geçemeyebilir yani belli olmaz. Geçerse yeni bir bilgilendirme olduğunu ben video çekeceğim ama bir kontrol edin, otuz bir beğeni düz otuz bir beğeniyi geçmesi gerekiyor, haberiniz olsun. Burada arkadaşlar görünen bilgilendirmeler var. İlk olarak Tots ve Lig bir Tots geliyor arkadaşlar. yirmi sekiz Nisan'da geliyor. Yani bugün artık duyurulacak arkadaşlar. altı Mayıs'ta Premier Lig, on üç Mayıs'ta Bundesliga, yirmi Mayıs'ta Serie A, yirmi yedi Mayıs'ta La Liga ve Ultimate Tots da üç Haziran'da geliyor. Tarihin en büyük, en baba etkinliği. Bence Toti'den çok daha büyük bir etkinlik her zaman. Tots çok daha büyük olmuştur. Çok daha fazla oyuncular var. Çok daha fazla detaylı paketler falan çok daha güzel olmuştur her zaman. O yüzden şimdi Tots'ta muazzam şeyler yaşayacağız. Ve artık oyun bitmesin isteyeceğiz Tots'ta. Gerçekten çok zevk alacağız. Çok keyif alacağız. Şimdi Tots ilk olarak Lig bir geldiği için Lig bir tahminleri var burada görmüş olduğunuz gibi. Cherki, Nuno Mendes, Vitinha, Dembele, Joao Neves, Barcola ve Pacho'yu görüyoruz arkadaşlar. Yani tabi reytingler burada çok düşük çünkü bu konsola gelen reytingler arkadaşlar ama bunlar geliyor. Bunlar official yani resmi Tots ama dediğim gibi e, şeyler hani bu şekilde geliyor.
Ve e, konsol ama mobile de geliyor. Mobildeki reytingler yüksek olduğu için ona göre gelecek. Yani onu söyleyecektim. Ana kısım, ikon kısmı, Lig bir McDonald's kısmı ve galeri kısmı. Burada görmüş olduğunuz gibi C bir kısmı geliyor, ana kısım. C iki kısmı geliyor, ikon kısmı, C üç kısmı geliyor, Lig bir. Sonra C sekize geçiyor. Çünkü C dört, beş, altı, yedi diğer ligler onlar da hafta hafta geleceği için onlar da sonradan ekleniyor. İlk olarak oyuna girdiğimizde gelecek olanlar burada görmüş olduğunuz şekilde. Bunlar gelecek. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şeyler var burada. Yani Okocha e, ikon tokenleriyle birlikte bedava alınabilecek diyor. C iki kısmında, ikon kısmında C C Okocha olacakmış ve bedava alınabilirmiş. Ee, şöyle abi hemen geçmeden bakalım. Burada maksimum overall gözüküyor. Zaten videonun başında söyledim. Resmi bilgiyi de buradan görün. yüz dokuz rating maksimum e, şey ve yüz iki artı dört Maicon maybe haftada bir. Yani haftada bir belki yüz iki artı dörtlük bir oyuncu alabilir misiniz? Giriş teklifi olarak geliyormuş. Çok da bir önemi yok onun ama max ratingin yüz dokuza yükselmesi gerçekten inanılmaz. Baya güzel yani. İkinci kısım Tots ikonları olacak. C C Okocha dediğimiz bedava C C Okocha e, free to play bedava alınabilen yüz altı ratingmiş. Premier Lig'den e, ikon olarak Ashley Cole geliyor. Bundesliga'dan Mario Gomez geliyor. Beşiktaşlara buradan selamlar. Serie A'da Roberto Baggio, La Liga'da Rafael Marquez. Şimdiden daha bir ay sonra gelecek olan bile belli arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi. Burada görmüş olduğunuz gibi bayağı yine inanılmaz bilgiler var. İnanılmaz güzel şeyler var. Ve buraya geçiyorum ama burada e, artık şimdi yeni bir bilgilendirmeler daha geldi. Oraya da geçelim sizlerle beraber. Bütün şey kısmı arkadaşlar e, sızan bir videoda geldi. Yeni geldi. Yeni bir video bu. Ve bütün bilgilerin sızdığı bir video arkadaşlar. Yani az önceki videoda görünen bilgiler bunlar ama e, bunlar da gördük. Bunları da o yüzden geçiyorum hızlı bir şekilde. Bunların da bütün detaylarını gördük. İşte E A'in paylaşımı geldi arkadaşlar. Yani inanılmaz yüz dokuz gen sağ bek ve temel, yani düz hali yüz dokuz. Oyuncular inanılmaz yüksek. Keşke yüz sekize yükselseydi. Yani yüz dokuz çok fazla oluyor. Benim benim kadroyu ben full maxladım. Hemen yüz dokuzlar geldi. Yine şimdi büyük bir mücadeleye gireceğiz maxlamak için ama tabii ki çok daha güzel olacak. Yani artık max durumdaydı ve hani yüz altı gen bile çıksa işimize yaramıyordu. Şimdi oyuna yüz sekiz yüz dokuzlar etken, eklendiği için en iyinin bir altı falan çok işimize yarayan durumda olacak. Çok da güzel olacak bizim için. Mascherano'larımız da az. Bayağı bir mücadeleye gireceğiz arkadaşlar. Tots geliyor, ikon takasları geliyor, e, parçalar geliyor, ikon parçaları falan. Bayağı bir güzel lig bölümleri falan da geliyor. İnanılmaz şeyler yaşanacak. Salı günü başlıyor ve müthiş şeyler olacak arkadaşlar. Burada da yine Tots'un e, ilk liginin şey olacağını söyleyebiliriz diye bir bilgilendirme var. Extra Time sıfır üç kısmı başlıyor. Yani biliyorsunuz uzatmalar paketleri geldi, uzatmalar kısmı birinci kısımda, ikinci kısım geldi yüz yediler gelince, şimdi oyuna yüz dokuzlar geldi, üçüncü kısım geldi ve sistem yine değişecek. Uzatmalar takas sistemi falan değişecek. O yüzden uzatmalar puanınız falan varsa bugün yayında da zaten ben belirtirim. Harcayın arkadaşlar. Çünkü bugünkü uzatmalar puanınız yok olacak. Haberiniz olsun. sıfır üç puanı gelecek. Çünkü sıfır iki puanların hepsi şu anda sende seksen bin uzatmalar puanı bile varsa hepsi yok olacak. Haberin olsun.
Ee, kırk bin varsa ve kırk bin puan paketin açılmamışsa aç. on bin varsa on bin puan paketin açılmamışsa aç. O puanı bir şekilde bugün bitir. Çünkü o puan yenileniyor. Şimdilik bilgiler bu şekilde. Bence bayağı bir bilgilendik. Bayağı bir şey yaptık. Akşam da canlı yayını var artık. Yayın ve bütün detayları göreceğimiz, neler bedava neler değil bunları göreceğimiz canlı yayın var. Ee, çok heyecanlıyız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir iki paket de açayım dedim. Hatta takas paketi varsa açalım mı ya takas paketleri? Takas paketi olan hesapta takas paketini de açacağım ya. Yayına bunu bırakmaya gerek yok. Bunu da videoda ekstra paket açalım. Yayında zaten çok paketimiz olacak abi. Hem cevherli paketler açacağız, hem de abi bir sürü satılabilir paketlerimiz de var. Onları da açacağız. O yüzden e, bunu açacağım ya. Bunu açacağım. Yani yine satılabilir oyuncular. Bunlar değerliler ama açayım dedim. Hadi. Hadi bu yayında buradan bir paket açacağız. Hatta diğer hesapları da hemen hazırlayalım. Videodan çıkmadan da şu paketleri de bir açalım. Oh çok güzel. dört tane doksan dokuzumuz da var. Hem de hepsi satılamaz. Gayet güzel. Bu paket şu anda çok mantıklı oldu. Burada da vardır diye düşünüyorum. Ee, yok bu hesapta hiç yok. Bu hesapta hiç açamayız. O zaman hadi bakalım. Buradan bir tane geliyor. Yola gittik. Bugün puanları hesaplayacağız. Bugün artık her şey belli oluyor. Rus bir kaleci abi. Bu Paris. Bir dakika lan. Handa... Kim lan bu? Abi kadın sandım. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Şaka mı bu? Safonov. İnanılmaz bir şey gerçekten. Buna da bakalım. Buna da bir bakıyoruz. Abi valla Paris'in kalecisi falan deyince yüz dört falan olabilir diye düşündüm. Fransız stoper abi, bu yüz ya da yüz iki biliyoruz bunu. Evet arkadaşlar. Ee, maalesef buradan bir kere bile yüz üç çıkartamadık. otuz puan aldık ama gayet güzel bu arada. otuz puan alma işi gayet iyidir. Ee, bakalım neler yaşayacağız. Hep beraber göreceğiz. Bütün puanları da dediğim gibi akşam tekrardan hesaplayacağız. Ee, akşama hazırlanan paketler üç hesapta da bu paket var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradaki günlük teklif yani dört bin cevherlik paket. Burada hazır üç hesaba da açacağız. üçer bin cevher de açacağız. Akşam hem bir sürü paketimiz var bu şekilde ve hem de bayağı bir güzel bir şekilde hesaplamalar. Puanlar artık oyuncuları da alacağız falan. Yani bir sürü yüz yedi bedavalarımızı toplayacağız, kadromuza koyacağız. İnanılmaz şeyler yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Akşam yayında görüşmek üzere. Herkes like atsın, biz de yayın açalım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve arkadaşlar bay bay.